Merhaba, ben Giray Kaçar, kanalıma hoş geldiniz. Herkese hayırlı bir gün diliyorum. Trabzonspor takımımızın gündemini değerlendireceğimiz yeni bir video ile karşınızdayım. Şimdi tabii e, bu videoda önemli detaylarım var. Hemen arkasından bir video daha kanalımıza girecek. Bunu da söyleyelim. İki videoyu arka arkaya koyacağım. Çünkü çok uzatmak istemiyorum videoyu. Özellikle bir isim, Muhammed Şam ismi Trabzonspor takımımızın anlaşmaya vardığı bir isim arkadaşlar. Herhangi bir problem yok oyuncu bazında. Bugün bunu net bir şekilde söyleyebiliyoruz. Yalnız buradaki son aşama ne? Şu an hangi aşamadayız? Bunu değerlendireceğiz. Bir sonraki videomda da son dakika gelişmesi olarak yeni bir bilgi, onu sizlerle beraber paylaşacağım. İki bölüm halinde koyacağım. Böyle on dokuz yirmi dakikalık uzun videoların sizi yorduğunu biliyorum. Bölüm bölüm koyacağım. İnşallah devamını izlersiniz arkadaşlar. Bugün böyle bir şey yapmak istedim. İnşallah <laughs> beğenirsiniz bu fikrimizi. Yorumları da bekliyorum. Şimdi arkadaşlar, konularıma gelmeden önce Fenerbahçe camiası işte iki bin on iki on bir sezonundan beri hep şunu söylediler. Kupa müzemizde gelip bakabilirsiniz. Ee, şampiyonların kupası müzede olur. Hep bunu söylediler bize. on on iki yılı geçmiş artık. Yıllarca bunu söylediler. Ama biz de Şampiyonlar Ligi'ne giderek e, U E F A'nın, FIFA'nın bizi KAS'tan gelen bilgilerle beraber bizi tescillediğini söylüyoruz. Ve Şampiyonlar Ligi'ne giderek biz de şunu savunuyoruz. Şampiyonlar Ligi'ne giden takımlar genelde şampiyon takımlardır. Biz de Şampiyonlar Ligi'ne gittiğimiz için şampiyon takımız, bizi dünya bu şekilde benimsemiş diyoruz. Türkiye'deki e, kararı çok ciddiye almıyoruz arkadaşlar. Ama şimdi bakıyorum dün aslında bir tezi çürütmüş oldular. Kendi kendilerine bir tezi çürütmüş oldular. Beni Galatasaray'ın, Fenerbahçe'nin şampiyonluğu ilgilendirmiyor. Şu an benim çevremdeki arkadaşlarım dahil, bugünkü görüştüğüm arkadaşım dahil şunu söylüyor. Biz şampiyonuz ya. Gittik onları kendi sahasında yendik. Şampiyonluğu yaşatmadık onları. Biz şampiyonuz ya. Bu sezonun kazananı biz. Galatasaray hak etmedi. Hakem desteğiyle kazandı. Kupa mupa önemli değil. E şimdi yıllarca siz kupa kupa şampiyon o bu bir sürü yalandan delilikler yaptınız. Hep bütün teziniz çürüdü şu anda sizin. Biz yıllardır bunu söylüyoruz zaten. Bizim vicdanımız çok rahat. iki bin on iki bin on bir sezonu şampiyonu biziz. Kupa bizim için önemli değil. Gerçek şampiyonu vicdanen herkesin önünde, bütün kamuoyunun göz önünde, tüm Avrupa'nın, dünyanın göz önünde Trabzonspor şampiyonu diyoruz. Ve burada da burada da arkadaşlar şu an kendileri söylediklerini yalanladılar. Ya kupa neymiş? Şu an kupa neymiş? Galatasaray sapını gönderiyor, bilmem ne yapıyor mesela. Ee, işte e, biz e, haram kabul etmeyiz diyorlar, bilmem ne diyorlar. Oradan bizim kulübümüze gelen bu golü müthiş bir şekilde e, gole çeviriyor. Kulübümüzden de muhteşem bir açıklama geliyor. Ve e, işin rengi bambaşka bir yere gidiyor. Trabzonspor takımımız da bu işin içerisine dahil oluyor. Olması da lazımdı. Orada tabii ki de medya sorumlularımızı, bu fikri <laughs> kim verdiyse bilmiyoruz tabii ki de ama yöneticilerimizin de okeyiyle beraber yapılmıştır.
Çok güzel bir e, gol oldu. Gecenin golü oldu. İnşallah biz tabii Galatasaray şampiyon olmuş, Fener bilmem ne yapmış, bizim umurumuzda değil. Galatasaray yok şampiyon oldu, Trabzon'a ne oluyor diyenler var. Bizim umurumuzda değil. Biz sadece yapılan adaletsizlikler, yıllarca sizin söylediklerinize karşı bir sistemimiz var. Sizin yaptıklarınıza karşı bir sistemimiz var. Yoksa isterseniz elli kere şampiyon olun. Ben olmadıktan sonra önemli değil. Hiç de umurumuzda değil. Konyaspor camiası bize gittiğimizde hep kötü davrandı. Kalecimize ağza alınmayacak ne varsa söylediler. Taşlar, işte taş diyorum, çakmaklar, su şişeleri, onlar, bunlar, oyuncularımızı yuhlamalar. Konya'da hiçbir şekilde hak etmediğimiz bir muameleyle karşılaştık. Şimdi Ankaragücü maçına çıktı oyuncularımız. Hepsini alnından öpüyorum. Maçtan sonraki başlığımda da helal olsundu. Niye? Ankaragücü'nü düşürdükleri için değil. Ankaragücü düştüğü için yemin ediyorum çok üzüldüm. Ankaragücü camiasının durması lazımdı. Konyaspor'un düşmesi lazımdı bana göre de. Çünkü ben kulübüme karşı yapılanı görüyorum. Ankaragücü bizim kardeş takımımız. Ankaragücü'nde ben ekmek de yedim. Ee, Konya takımıyla alakalı bir problemim yok şahsi anlamda ama kaptanıma, takımıma, oyuncularımıza, camiamıza yapılan o hakaretlerden dolayı Konyaspor düşsün isterdim. Ankaragücü'nde de farklı şeyler var ama neyse girmeyeceğim o topa. Şu anda gereksiz bir şey o. E şimdi e, Konyaspor'un hocası Ali Çamdalı çıktı şunu söylüyor. Trabzonspor takımına teşekkür etmemiz lazım. Teşekkür ederiz diyor. Biz çünkü bu, bu ligin gerçekten en delikanlı takımıyız. Biz içeride oramız buramızı oynatıp bu maçı kaybedebilirdik ve Konyaspor kümeye düşebilirdi. Son maç kupa maçını kaybetmiş. Ciddi anlamda takımdaki çoğu oyuncunun ayrılacağı bir ortamda mutsuzluk var. Şu an hedeften şaşma var. Kupayı kaybetmişsin. Kupanın kaybından sonra üç gün sonra lige çıkacaksın. Sana karşı küme hattına girmiş, her şeyle saldıran, mücadele eden, senden daha çok şey isteyen bir takıma karşı oynuyorsun ve doksanıncı dakikada iki tane golle beraber adamı kümeye atıyorsun. Bakın bunlar kolay şeyler değil. Trabzonspor takımımızı burada tebrik ediyorum. Helal olsun diyorum. Bir kez de alnlarından öpüyorum. Bu videomuzda devam ediyoruz. on numaradaki Muhammed Şam detayını konuşacağım. Bir sonraki videomuzda da çok önemli merkez orta saha yeni bir bilgi, yeni bir detay, onu videomuza yükleyeceğiz arkadaşlar. İki video arka arkaya gelecek. Tekrardan hatırlatıyorum. Başlıklardan son dakika bu saatlerine baktığınızda göreceksiniz. Bunu bugünlük yapıyorum. Beğenirsek ilerleyen süreçte de devamı gelecek arkadaşlar. Göztepe takımına imza atan, şampiyonluk e, yarışında önemli işler yapan Taha'ya arkadaşlar ben neden bunu gündeme alıyorum? Çünkü çok üzülüyorum Taha'nın gidişine. otuz bir tane maçta üç gol üç asist yaptı ve çok iyi bir performans sergiledi Taha. Belçika'nın e, tabii e, şimdi Anderlecht takımı dört milyon euroluk bir teklifte bulunduğu iddiası var. dört milyon euro. Biz Orsic aldık, sakatlık yaşadı. Bir şey söyleyemeyeceğim. Oyuncu talihsiz bir sakatlık yaşadı. Ondan dolayı bir şey söyleyemeyeceğim Orsic'e. Ama biz Trabzonspor takımımız, Trabzonspor takımımız maalesef ee, Orsic'e karşı Taha'yı verdiğimizde ben burada dedim ki ulan dedim stoperin Süper Lig'de oynamış on dokuz yaşında stoperini dört beş maç oynadı ve hiç sırıtmadı. Ben Taha, Taha ile alakalı en ufak bir olumsuz bir düşünce içerisine girmedim o maçlarda. Bakıldığı zaman Ahmetcan Kaplan'la milli takımda yan yana oynadığı partneri Ahmetcan Kaplan on milyon euroyu sattığım bir yerde Taha bu sene bizim takımımızda forma şansı yakalayabilir miydi? Bakın yakalayabilirdi de. Belli olmaz. Yakalayabilirdi de ve sen Taha'yı on on beş milyon euroya satabilirdin. Göztepe'ye dört milyon euroya gelen bir teklif Trabzonspor takımından minimum yedi sekiz milyon eurodan kapı açılırdı. Böyle bir durum var. Taha'nın yolu açık olsun pırlanta gibi. Allah yolunu açık etsin. Bunu da konuşmak istedim sizlerle beraber. Şimdi arkadaşlar Trabzonspor takımımızın e, transferde özellikle transferde özellikle Muhammed Şam'a çok ciddi bir ilgisi var. Ve rakibimiz Gent. Anderlecht takımı pardon Gent takımı e, Scout ekibinin de raporuyla beraber Muhammed Şam'ı almak için bir girişim başlattı. Bu Belçika basınında çıktı. Ama Trabzonspor takımımız en son gelen bilgide, normalde bu kadar net bir bilgi yoktu. Şu an itibariyle anlaşma tamam deniliyor. Anlaşma tamam deniliyor arkadaşlar. Muhammed Şam anlaşması tamam. Oyuncu bazlı alacak, verecek, menajer parası, oydu, buydu, bonservis, yıl herhangi bir problem yok diyebiliyoruz şu anda. Tek sıkıntı, tek sıkıntı şu. Hemen onu şimdi sizlerle beraber paylaşacağım. Oyuncunun kulübünün altı, beş buçuk altı milyon eurolara düştüğünün bir haberi var. Ama bizim de Muhammed Şam'da dört milyon euro seviyesine bu rakamı indirme planı var. dört milyon euro seviyesine Muhammed Şam'ın bedelini çekebilirsek, dört milyon euro seviyesine Muhammed Şam'ın bedelini çekebilirsek bu transfer bugün şu saniye biter. Ama şimdi e, bu işte arada bir milyon eurolar gibi bir rakamlar var deniliyor. bir, bir buçuk veyahut da bir milyon e, gibi. Bu rakam çok uçuk bir rakam değil. Burada iş finale doğru gidiyor arkadaşlar. Muhammed Şam transferinde iş finale doğru gidiyor. Bu çok önemli bir detaydı. Muhammed Şam transferinde çok önemli bir detaydı. Ve Muhammed Şam'la prensip anlaşmasına varıldığı haberi gelmesi bizim için önemliydi. Bunu sizlerle beraber paylaşmak istiyorum bu videoda. Artı, artı şunu söylemek istiyorum. Trabzonspor takımımızda Onuachu ile alakalı yeni bir gelişme yaşandı. Bunu maç gecesinde sizlerle beraber paylaştım. Southampton takımı Premier Lig'e çıktı. Oyuncuyla alakalı şimdi Southampton takımına da çok ciddi bir gelir gelecek Süper Lig'e, Premier Lig'e çıktığı için. Artık Onuachu oradan tamamen gözden düştü mü? Yoksa ben Onuachu gibi bir santrafora da ihtiyacım var. Premier Lig'de uzun toplar, yüksek size, güçlü oyuncular falan, hani biraz daha oyun formatı değişiyor. Onuachu'ya benim ihtiyacım var. Onuachu sen benim kadromdasın mı diyecek. Yoksa Onuachu'nun yerine daha kreatif, daha çabuk, daha hızlı, daha güçlü, daha isim yapmış, daha e, etkili olabilecek bir santraforla mı devam edecek? Bu da çok önemli. Ama Onuachu transferinde de biz bir teklifte bulunduk. Takım Southampton dün şampiyonluğunu ilan etti. Şampiyonluğunu ilan ettiği için burada geri dönüşte biraz zaman kaybı var. Geri dönüşünde tabii ki de buradan bekliyoruz. Ve burada da Muhammed Şam'ın, pardon <laughs> Onuachu'nun isimler karışıyor. Onuachu'nun durumu da burada böyle bir durum söz konusu. Bekliyoruz. Teklife geri dönüşü bekliyoruz. Dönüldüğü an, alındığı zaman bu bilgi sizlerle beraber paylaşacağız. Bu bir. İkincisi e, Yaremchuk Trabzonspor'umuzun prensip anlaşmasına vardığı oyunculardan bir tanesi. Oyuncu okeylendi ama bir türlü o vitesi yükseltip oyuncu oyuncu bitirme aşamasına gelemedik arkadaşlar. Çünkü biz Onuachu'ya bir teklif çıktığı için Onuachu transferinin nasıl tamamlanacağını gözlemliyoruz. Onuachu transferinin nasıl biteceğine bakıyoruz. Ondan dolayı da e, birazcık vitesi düşürdük Yaremchuk'ta. Yaremchuk transferinde de önemli mesafeler yol kat edildi. Menajeriyle görüşüldü. Menajeriyle anlaşıldı biliyorsunuz. Artı dün e, yeni bir iddia ortaya atılmıştı. E, Hartel'le alakalı, Almanya'dan Hartel'le alakalı Trabzonspor takımımız görüşüyor haberleri çıktı. Merkez orta saha oyuncu İstanbul'a menajeriyle beraber geldi. Trabzonspor takımı görüşüyor haberleri vardı. Ama bunu kulübümüz yalanladı. Dikkat ettiyseniz bu haberi kulüp yalanlamadan önce size şunu söyledim. Biz e, ben aldığım bilgiyle Trabzon'da sordum ve bununla alakalı kesinlikle bir bilgisi yok kimsenin dedim. Ve bununla alakalı önümüzdeki günlerdeki açıklamaları beklememiz lazım dedim ve iki saat üç saat sonra açıklama geldi. Hartel'le alakalı sorular var. Kesinlikle böyle bir şey söz konusu değil. Kulübümüz yalanladı. Şöyle de bir iddia var. Gece bir gazeteci, yanlış hatırlamıyorsam, şöyle bir iddiada bulunmuş. Hartel'le alakalı yeni gelişmeler var diye. Benim bildiğim gene gene Hartel'le alakalı bir gelişme yok arkadaşlar. Bu videoyu kanala yüklüyorum. Çok önemli. Hepinizin de bence gelsin diyeceğiniz bir ismi şimdi sizlerle beraber konuşmaya devam edeceğiz. İkinci videoda görüşmek üzere.